Arkadaşlar, Türkiye şartlarında bu bir hayal. Selam, ben Mehmet. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, bugünkü konuğumuz Nikon D810 ve Canon R5. Yaklaşık 11 yıllık Nikon deneyimini geride bırakıp Canon R5'e geçmeye karar verdim. Size bunlardan bahsedeceğim biraz. 2010 senesinde Nikon D60 ile başladığım Nikon yolculuğunda Nikon D5000, 5100, 5300, D7100 ve en son olarak 2016 senesinde Şubat ayında Nikon D810 aldım. 7200 VR2 ile birlikte ve bu gerçekten crop sensörlü makineden sonra D810'a geçmek, 7200'de full frame bir makineye geçmek, bu şekilde devam etmek gerçekten çok başka bir deneyimdi. Benim için çağ atlamış gibi oluyordu. Süreç bu şekilde devam ederken ben yanına Tamron 24-70 VC, Sigma'nın 85 mm 1.4 artıını, Nikon 50 mm 1.4G şeklinde ve Godox'un AD360 flash ile birlikte güzel bir set oluşturmuştum. Ve fotoğraf çekimlerim bu şekilde devam etti. Ta ki 2021'in Eylül ayına kadar. Ben birçok konuda fotoğraf çekiyorum. Kamp hayatım var, işte doğa, kuş fotoğrafçılığım var. Aynı zamanda portre model çekimi, gelin damat çekimi, nişan çekimi vesaire. Olabildiğince yemek dışında tüm alanlarda fotoğraf çekmeye devam ediyorum. Ve benim için önemli olan çözünürlük. Nikon D810 36 megapiksellik bir çözünürlüğe sahipti. Benim işimi görüyordu ve uzun yıllardır birlikte çalıştık. Ama gel gelelim ki Nikon'un en büyük eksikliği dönebilir ekranı yoktu. Dokunmatik bir ekran yok. Bluetooth, Wi-Fi yok ve en en önemlisi otomatik netleme özelliği bulunmamaktaydı. Kamplara gittiğimde, fotoğraf çektiğimde ya da arkadaş ortamında fotoğraf çektiğimde insanlara diyorum ki hani eve gitmem lazım fotoğraf paylaşmam için. Ya da işte laptopun vesaire yoksa mecburen eve gidene kadar beklemek zorundasın. Zaten yorgun geliyorsun kamptan vesaireden. Hani onlarla uğraşmak da istemiyorsun. Bu gerçekten sancılı bir süreçti ve artık canıma tak etti. Ben de Nikon D810'dan vazgeçip tüm ekipmanımı 2 hafta içinde satıp yeni bir makine alma yolculuğuna koyuldum. Alternatif olarak Nikon Z9, Z7, Canon R5, R6 vardı. Sony'nin A7R3, A7R4 seçenekleri arasındaydı. En sonunda ben de Canon R5'te karar kıldım. Önceki seçenekleri neden elediğimi söyleyeyim. Hani Nikon'un bazı kalıplaşmış hatalarından sıkıldım, bunaldım. Bir dönebilir ekrana ihtiyacım vardı ve Nikon Z7 ve Z9'da böyle bir şey yok maalesef. Hani üste doğru açılıyor ama yana doğru açılma gibi bir özellik yok. Sony'de de aynı ama Sony'nin body'si çok küçük geldi elime. Yani Nikon D810 gibi bir amiral gemisinden büyük bir makineden küçük bir makineye geçmek beni biraz düşündürdü. Hatta bayağı bir düşündürdü. Ki zaten elime aldığımda da bunun yanlış bir karar olabileceğini düşündüm. Benim boyum 1.90. Makineyi elime aldığım zaman onu hissetmek istiyorum açıkçası. Geriye R5 ve R6 kaldı. R6'yı tercih etmememin en büyük sebebi de 20 megapiksel olması. Sadece gelin damat ya da düğün çekimi yapıyorsam Beni kurtarabilirdi ama maalesef doğa, kuş fotoğrafçılığı var, kamp fotoğrafçılığı var. Kırpma gibi özelliklere de ihtiyacım olduğu için mecburen R5'e yöneldim diyebilirim. O da 48 megapiksellik bir fotoğraf makinesi olduğu için hızlı bir kararla gidip R5'i body şeklinde Ekim ayında alabildim. Yaklaşık 2-3 hafta lenssiz kaldı. Kutusundan hiç çıkarmadım. Sonrasında Sigma'nın 35 mm 1.4 artı lensini aldım. 3-4 ay sonra da 85 mm 1.4 artıını aldım. Gelin damat çekimleri başlayacaktı çünkü. Bu şekilde başlangıcımızı yaptık ve Nikon'dan Canon'a geçme sürecim kabaca bu şekildeydi. Canon R5'e geçmek bana resmen çağ atlattı. Gerçekten üstün özellikleri var. 8K RAW çekme özelliğini bu konunun dışında tutmak istiyorum. Bunun sebebini birazdan açıklayacağım. Şimdi gelelim Canon R5'e. Aynasız body'ler arasına Canon çok geç giriş yaptı ve çıkardığı R ve RP ile beklenen sonucu vermedi ve sonunda çıkardığı R5 ile büyük ses getirmeyi başardı. Bunun da en büyük sebeplerinden biri 8K'da RAW çekiyor olabilmesiydi. Gerçekten çok güzel bir iş çıkarmışlar. Sonunda bunu başarmışlar. Canon R5 sonuç olarak 45 megapiksellik yenilenmiş bir Cosmos sensörle geliyor. Mekanik perdede 12 FPS ve elektronik perdede 20 FPS'ye varan hızlara ulaşabiliyor ve bu gerçekten inanılmaz serilikte fotoğraf çekimleri. Bunun yanı sıra 5940 adet yenilenmiş AF sistemi var. Bu da her objeyi yakalamanızı sağlıyor ve gerçekten inanılmaz hızlı çalışan bir AF sistemi var. Tabi bunun da arkasında göze ve kafaya netleme üstünlüğü var. Bu kadar AF noktasının olmasının en büyük sebeplerinden biri her objeyi gözden görebildiği kadarıyla gözden, eğer göremezse kafanın netleme özelliği hızlı bir şekilde çalışıyor. Bunların dışında 5 eksenli stabilizasyon var ve RF lenslerle kullanırsanız bu 8 stop'a kadar çıkabiliyor. Elde de 4 saniyelik çekimler yapabiliyorsunuz pürüzsüz şekilde. Bu da gerçekten güzel bir özellik. Ve dönebilir dokunmatik ekran. Bu konuya da değineceğim birazdan. Bu gerçekten bir fotoğrafçının ya da video çeken bir insanın olmazsa olmazı. Bu gerçekten güzel düşünülmüş bir özellik. Gelelim şimdi Canon R5'in en çok ses getiren özelliği 8K'da RAW video çekebilme özelliği. Arkadaşlar, Türkiye şartlarında bu bir hayal. Bunun da sebebi şu. 8K RAW video çekmek için öncelikle CF Express kartı ihtiyacınız var. Yaklaşık 512 GB'lık ya da 1 TB'lık bir hafıza kartından söz ediyoruz. Bunun maliyeti yaklaşık 512 GB'ı şu an 15 ila 20 bin lira arası değişiyor. Hadi diyelim bu hafıza kartı aldınız, video çekmeye başladınız. Videoyu çektiniz, 15 dakika ya da en fazla 20 dakika video çekebilirsiniz. Ya bu da sorun değil. Tamam, bunu da hallettiniz ama bunları düzenlemek için gerçekten çok güçlü bir bilgisayara ihtiyacınız var. 8K'da RAW video çekip bunları ham haliyle düzenlemek gerçekten iyi bir bilgisayara ihtiyacınız olması demek anlamına geliyor.
O yüzden Türkiye şartlarında bence çok ütopik bir durum ama imkanı olan da tabii çekiyor mu çekiyor. Orası ayrı konu. O yüzden hani sırf 8K'da video çekiyor diye bu makine almak büyük saçmalık olur. Ben de şu an normal hafıza kartıyla 4K videolar çekiyorum ve gerçekten bana yetiyor mu yetiyor şu zamanda. Bu konuda böyle kapansın. Şimdi gelelim gövde yapısına. R5'in ele oturması özellikle Nikon D810'dan sonra en çok hoşuma giden şey oldu. Magnezyum alaşım gövdeye sahip olması, ele oturması gerçekten muazzam. Beni en çok etkileyen özellikleri AF sistemi oldu, tuşu oldu, dönebilir ekrana sahip olması, netleme hızı ve pil performansı. Canon R5'e genel olarak bakacak olursak üst tarafta sizin de videoda gördüğünüz üzere LCD ekran bulunmakta. Üzerinde kayıt tuşu bulunmakta. Mod tuşunu da fotoğraf ya da video arasında geçiş sağlayabiliriz. Look tuşumuz bulunmakta. Deklanşör tuşumuz var ve bunların haricinde atama yapabildiğimiz manual function tuşu bulunmaktadır. Sol tarafta ise Canon R6 ile aynı açıp kapama tuşu bulunmakta. Arka tarafa geçecek olursak da LCD ekran bulunmakta. Rec tuşu, joystick ve Q tuşları inanılmaz derecede bize kolaylık sağlıyor. Rec tuşu ile fotoğraflarınızda ses kaydedebiliyorsunuz. Bu da gerçekten iyi düşünülmüş bir seçenek. Kullandım mı kullanmadım ama illaki bir gün kullanacağım. Bir ihtiyacım olacak. En azından denemek istiyorum nasıl olacağına dair. Q tuşunda ise menüler arası hızlı geçiş sağlayabiliyoruz. Bu da güzel olmuş. Birçok klasikleşmiş tuş bulunmakta ve en önemlisi tekerlek sistemi. Nikon D810'dan sonra tekerlek sistemi gerçekten fotoğraflar arasında geçişte büyük kolaylık sağlıyor. Büyük keyif veriyor kullanım açısından. Bu da Canon'da en sevdiğim özelliklerden biri oldu. Gelelim LCD ekranımıza. 3.2 inçlik 2.1 milyon noktaya sahip dokunmatik ve çözünürlüğü yüksek bir ekrandan bahsediyoruz. Çektiğiniz fotoğrafları izlerken ya da fotoğraf çekerken büyük keyif veren bir ekran. Bunun deneyimi gerçekten benim için muhteşem oldu ve kullanmaktan da keyif aldığım bir ekran var. Vizörümüz ise 5.76 milyon noktaya sahip elektronik bir vizör. 120 FPS'ye varan hızlarda bakış açınızı değiştirecek inanılmaz bir görüntü akışı sağlıyor sizlere. Oradan da fotoğraf ve video çekmek keyifli oluyor. Lakin LCD'de fotoğraf çekerken pil ömrü daha uzun oluyor. Vizörden baktığımızda ise daha hızlı bir pil sarfiyatı görüyoruz. Sağ tarafta ise iki adet hafıza kartı girişi bulunmakta. Bunlardan birisi normal hafıza kartı SD kart, diğeri de CF Express kart. Dediğim gibi bu kartların pahalılığı sebebiyle ben de normal hafıza kartı kullanmaya devam ediyorum. Sürede bu şekilde devam edecek gibi. Sol tarafta ise klasikleşmiş birçok giriş bulunmakta. Altında ise pil yuvasını görüyoruz. Pil iyileştirilmiş bir pil. LP36NH modeli önceki modellere göre %30 daha performanslı bir pil. Bu pili USB Type-C ile şarj edebiliyorsunuz. Powerbank de şarj edebilirsiniz. Lakin powerbank ile şarj ettiğinizde makine kullanabiliyorsunuz ama pil şarj olmuyor. Dezavantajı ise makine ısınmasına daha çok sebep oluyor. Bu da çekimlerinizi kısa kesmenize sebep olabilir ya da makineye zarar verebilir. Ve son olarak makinenin suya ve toza karşı dayanıklı olduğunu söylemek istiyorum. Bunun dışında sizleri de sıkmadan videoyu bitirmek istiyorum. Kabaca Nikon'dan Canon'a geçmemin en büyük sebeplerinden bahsettim. Canon R5 ile 10 aylık sürecimde ise gerçekten inanılmaz bir deneyim sağladı bana. Nikon D810'dan Canon R5'e geçmek büyük bir deneyimdi benim için. Çağ atlamak gibi bir şeydi bu da. Şu an çok keyifli gidiyor çekimler. Umarım herkesin sahip olabileceği fiyatlara tekrardan düşer. Şu an gerçekten inanılmaz pahalı. Hani üzerine toz kondurmak istemiyorsunuz bazen. Çünkü gerçekten başına bir iş gelse ödeyemeyeceğimiz tamir paraları çıkacak diye çok korkuyorum. O yüzden çok dikkat etmek gerekiyor. Elimizde mevcutsa bile lütfen iyi koruyun makinenizi. Şu dolar kuru bir an önce düşer de herkes sahip olabilir bu ekipmanlara. Biz de daha güzel, daha işler çıkartabiliriz. Her şey gönlümüzce olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen kanala abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.